İsveç'teyim, Göteborg'a geldim. Bugünkü test aracım Volvo E X otuz Cross Country. Geçtiğimiz haftalarda aslında bunun normal versiyonu, yani E X otuzu sizlere tanıttım. yüzde yüz elektrikli olan Volvo E X otuz markanın da en çok satan modeli olacak ve aynı zamanda da en çevreci, en kompakt ve en hızlı modeli. Şimdi hızlı derken şunu kastediyorum. Sıfırdan yüze üç nokta altı saniyede çıkıyor. Fakat Cross Country dört çeker, twin motor var. Önde ve arkada iki motor. Dolayısıyla biraz daha araziye çıkmak üzere tasarlanmış. sıfır yüzü üç nokta yedi saniye. Yol dışına çıkan asi kardeşi. Ben öyle tanımlıyorum. Şu ön ızgara gövde rengindeydi. Bu versiyonda ise siyah. İsveç'in en yüksek dağlarının topografyası yapılmış burada. Şöyle de göstereyim size. Bakın derece olarak gösteriyor. altmış yedi derece elli dört sıfır north diyor. <laughs> Yani bu tamamıyla bir pusula şeyi. Haritada açın bakın, İsveç'in en yüksek dağına buradan ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki bir offroad araç değil bu. Çok böyle zor koşullarda bu otomobili kullanamazsınız. Ama yine de bir şekilde arazi dışına bu otomobille çıkabiliyorsunuz. Lastikler de o yüzden özel olarak tasarlanmış. Otomobilin yüksekliği mevcut versiyondan bir nokta dokuz santim daha yüksek. Yerden yükseklik ise on dokuz santim. Cross Country yazısını C sütununda hemen koymuşlar. Mevcut versiyonda olan gövde rengi burada da siyah olmuş. Bagajı, iç mekanı herhangi bir değişiklik yok. Bu aracın en önemli özelliklerinden bir tanesi de güçlendirilmiş şasi ve güçlendirilmiş arka süspansiyonlar. Şimdi Volkan Demirkuşak'la birlikte yollara çıkacağız. Size teknik özelliklerini, yol tutuşuyla ilgili bilgileri vereceğiz.
Üf, çok sıcak be. Bakın şu anda İsveç'teyiz. Çok sıcak be diyoruz ya. Bu küresel kriz midir nedir? İklim krizi mi Ufuk abi?
Vallahi çok enteresan. Burası aslında İsveç'in soğuk bölgelerinden bir tanesi. Ben birkaç defa daha gelmiştim buraya. Ve böyle bu mevsimde on beş dereceler falan olmuştu. Şu anda bakıyoruz arkadaşlar yirmi beş derece.
yirmi beş.
Biz bu aracı bir hafta önce, on gün önce Göcek'te <laughs> otuz, otuz derecede çektik.
Daha sıcaktı be.
otuz derece yandık.
Bakayım cam tavana.
Makinelerimiz sıcaktan alarm verdi ve kendi kendine kapandı yani. O kadar sıcaktı. Ben de burada tam tersi diyecektim. Yani geçen hafta Normal Volvo E X otuzu çektik. Şimdi de bunun böyle arazi versiyonu, sportif görünümlü Cross Country'yi de soğukta çekiyoruz demek kısmet olmadı.
Yalan oldu. Yalan oldu. Güzel söyledin. Aslında bu bir video bir tekrar videosu niteliğinde, bir yandan da sizin bize sorduğunuz soruları yanıtlama niteliğinde gibi düşünün. Hem E X otuzu hem de E X otuz Cross Country'nin anlatacağız tabii size de. Aslında temelde çok büyük farkları olmayan iki otomobilden bahsediyoruz. Hani artık Cross Country adını çok fazla görüyoruz, duyuyoruz ama hani birazcık daha böyle yoldan çıkmak isteyen, birazcık daha off-road seven, azıcık daha yüksek ki yerden on dokuz santim yüksek.
on dokuz santim.
Aslında çok da diğerinden bir fark yok. Yani boyutlar aslında neredeyse aynı. Diğerinde de biz güzel bir geniş kabinden bahsetmiştik. Ya bildiğin denize giriyorlar ya burada.
Yani burası okyanus arkadaşlar.
Ha?
Şöyle.
Vay be.
<laughs> Yani sıcağı gördü mü bunlar böyle soyunup giriyorlar.
Vallahi çok enteresan.
<laughs>
Ben anlatırken kafam karıştı bir anda. Cesaret edemedim yani ben de girebilir miyim diye.
Evet.
Neyse anlatacağım size. Otomobil Türkiye'ye önce gelip gelmeyeceği konusunda bir netleşelim. Ya bu arada burayı görüyor musunuz? Şunu bunu gösterelim.
Evet. Göster evet.
Görüyorsunuz inşallah.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Ben şimdi bir saniye şunu göstereceğim.
Ha? Göster <laughs> hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, canlı yayında çekim yapıyorum. Acayip güzel. Bakın insanlar da böyle. Çok güzel ya.
Burası bir sahil kasabası. Okyanus kenarında.
Adalar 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 içerisinden geçtiğin bir yer burası. Ben daha önceden buraya Ocean Race için yakındaki bir adaya da gelmiştim. Bu adaya gelmemiştim. Küçük bir bilgiyi veriyoruz. Bu otomobil Türkiye'de sene sonunda satışa sunulacak. Öyle bir başlayalım. İlk etapta tek bir motor var. Bunda da çift motorlu dört tekerlekten çekişli versiyon üç nokta altı saniyelik bir hızlanması var. üç nokta yedi saniyelik bir hızlanması var.
Ama bu üç nokta bu, bu yani bu versiyonda Cross Country'de üç nokta yedi, e, diğer versiyonda üç nokta altı.
üç nokta altı idi.
İnanılmaz bir şey bu. dört yani senle geçen hani konuştuk Volvo'nun en hızlı modeli, yani hız derken aslında şöyle sıfır yüz hızlanması, beygir gücü daha yüksek modellerde var.
Bayağı iyi.
O değil.
Bak şimdi sana hemen buradan biraz dipnot da veriyorum. dört yüz yirmi sekiz beygir güç üretiyor. İki tane elektrikli motor var. Biri üç yüz on beş beygir olmak üzere. Toplamda arka taraf iki yüz yetmiş iki, ön taraf yüz elli altı. dört yüz yirmi sekiz beygir güç üretiyor. beş yüz kırk üç Newton metrede tork üreten bir sıkı makina.
Ki ile kıyaslamak da istemem hiç ama yani çok düzgün değil mi yollar, şeyler.
Yani buradaki tek yeşillik bizim Karadeniz'e benziyor. Bizim Karadeniz'in evleri de çok çirkin.
Evet.
Ya bunu da açık açık söyleyelim. Burada acayip, yani atlar bile güzel ha.
<laughs> Şimdi biz arabayı mı anlatıyoruz? Göteborg'daki bu sahil kasabasını mı anlatıyoruz? Hepsi iç içe geçti arkadaşlar.
Artık bu, bu videoda böyle olsun. Kimse kusura bakmasın.
Yani bu evet.
Hayretler içinde kalıyoruz. Çünkü zaten bu otomobilde çok anlatılacak bir şey yok.
Ya evet yani şimdi arkadaşlar geçen hafta bizim e, izlediğiniz, bizim testini yaptığımız otomobilden farklılığı bu aracın işte ön tarafında ızgaranın siyah olması.
Evet, siyah olması. Oraya da bir koordinat vermişler.
Arka koordinat vermiş.
İsveç'in en yüksek dağının koordinatı.
Topografya böyle hani dereceli vermişler. Yani hani sen denizcisin bilirsin işte North, on sekiz derece falan.
Evet. Evet. Bu arada bakın böyle Nordik ülkelerde bisikletler çok önemlidir. Bisikletlerin yanından geçerken, ederken hep dikkat etmek gerekiyor. iki metre yaklaşmamak gerekiyor. Yani acayip e, bu konularda da hassaslar. Onları korkutmamak lazım. Gerçekten sizi döv, dövüverirler. Üstüne ve tutuklarlar. Şimdi otomobille ilgili bilgi vereyim size.
<laughs> Geriden otomobil.
Ne yapayım?
Peki. Daldan dala bu biraz şeye benziyor. Aa, aşure dönemi. Aşure gibi oldu bizim bu <laughs> videomuz. Daldan dala atlıyoruz. İçinde her şey var arkadaşlar.
Ama bir anda bir anda çok enteresan şeyler çıkıyor. Ne yapalım? Volvo pek çok otomobilinde olduğu gibi bunu da yüz seksen kilometre hızla sınırlamış. Yeter. Daha fazla zaten gitsin istemiyor. Bildiğiniz altmış dokuz kilowatt bölü saatlik bataryamız var. altmış beşlik bir e, maksimum kullanım oranı var. Fena bir
Yani altmış dokuz kilowatt saatlik bir batarya var ama senin dediğin gibi altmış altmış beş.
brütü altmış, brütü altmış dokuz, aynen altmış beş kullanılıyor. dört yüz yirmi yedi ile dört yüz on yedi kilometrelik bir W L T P standardı var ama şehir içerisinde süper sakin gideriz diyorsanız beş yüz yetmiş dört kilometreye kadar çıktığını da iddia ediyor. Biz yaklaşık bir yüz yirmi kilometre gittik Ufuk abiyle. Yani on yedi nokta sekiz on yedi nokta dokuzlar gördüm. Hani o tempo ile biraz beş yüzleri görmek zor bence.
Bir bakalım mı şu şeye?
Hemen bir daha bakalım. Trip info yapıyoruz şu anda, bir daha tekrar. Bakın gözünüzün önünde on yedi nokta yedi benim kullanımım. Şimdi biraz kullanırken Ufuk abi on sekiz nokta dört ile başlamış yolu ama daha dört kilometre gittik. Dolayısıyla hani on yediler, on yedi buçuklar, hani birazcık daha belki altına inip çıkabilirsiniz. İdeali bu gibi gözüküyor. Ee,
Ama altına inmesi mümkün değil yani hani bu.
yine bir bilgi verelim. yüzde altmış dokuzda şu anda iki yüz otuz iki kilometrelik menzil gösterdiğine göre demek ki yani üç yüz elli kilometreler falan herhalde hedef menzil olacaktır.
Menzili konuşmuşken şarjı da konuşalım. Sen
yirmi altı buçuk dakikada beş kilowattla verebiliyor. D C elli kilowattla da elli altı dakikada şarj olabiliyor. D C şarj yüz elli üç kilowattlık kapasitesi de varmış. Yani hani bu otomobili neden alırsınız? Birazcık daha farklılaşmak için alabilirsiniz. İşte biraz daha hızlı olsun diye alabilirsiniz. Arkadan itişli size kuvvetsiz geliyordur alabilirsiniz. İki motor daha fazla M T V vereceksiniz. Daha yüksek bir fiyat olacak. Biliyorsunuz Türkiye'ye E X otuz acayip iddialı bir fiyatla geldi. bir dokuz yüz on üç, bir dokuz yüz sekiz mi, bin dokuz yüz on üç mü? Acayip bir fiyatla geldi.
Volkan biliyorsun yüzde on Ö T V dilimine girdi o araç ve ellerindeki ya da gelecek olan otomobillerin hepsini satmışlar.
Satarlar. Yani
Yani inanılmaz bir şey. Biraz önce bir yetkiliyle konuşuyorduk. Esprili bir şekilde herkesin onu, yani daha önceden aramadığı arkadaşlarım bile onu aradığını, hatta bazı ünlü isimlerin bile böyle sinema sanatçıları falan öne, öne gibi gibi konuşmuşlar ama araba yok yani.
araya soksan bir...
Çok enteresan.
Evet. E, Volvo'nun İsveç'teki yöneticileri açıkçası bu ilgiye şaşırmış. Biz birazcık da onlarla da konuştuk bugün.
Yani Türkiye'den böyle bir ilgi olacağını tahmin etmiyorlarmış. Ama tabii işin sırrının yüzde onluk vergi dilimi ve ekonomik otomobil almak olduğunu söyleyince birazcık da yüzleri düştü. Çünkü olur da bir sonraki dilim olan yüzde kırka otomobil sarkarsa fiyat merhaba deyince iki nokta beş iki nokta yedi milyon T L'lere çıkabiliyor.
Evet.
Çok izleyicimiz, çok takipçimizden enteresan yorumlar geldi. Bu otomobili yerine neden Tesla almayalım diye. Yani her otomobilde aynı yorumu yapıyor izleyiciler. Her otomobili Tesla ile kıyaslama gibi bir şeyimiz yok bizim. Yani otomobil önce Tesla sonra başkaları diye kıyaslamıyoruz. Dolayısıyla hani ben en azından kendi adıma söyleyeyim. Bence bu arada bir fikrimi de beyan etmek açısından söyleyeyim. Tesla gerçekten o fiyata muazzam bir otomobil sunuyor. Yani Türkiye'de ihtiyaçlara cevap veriyor. Şimdi mesela bu otomobil B segmenti. Tesla'ya bir bakıyorsun bundan çok daha büyük. Bagajı daha büyük. E, iç oturma kapasitesi daha büyük. Evet, bambaşka ama her otomobili onunla kıyaslayamayız.
Evet, çok da eleştiriler var biliyorsun. Yani e, araçın işte plastik olduğunu söyleyenler, kaportasına vurup ya bu nedir diyenler var. Başka buna benzer de bazı sıkıntılar da var. Yani arabayı minimalist.
Genel ben genel benim hissiyatım şey, yani sürüş hissiyatı zayıf bu otomobil. Sadece sıfır yüz kilometre hızlanması olarak düşünmeyin lütfen. Yani sıfır yüz kilometre hızlanması gerçekten kıymetli. Fakat otomobilin temel dinamiğinde sıfır yüz kilometre hızlanması diye bir dinamik yok aslında. Yani sadece belli bir oranda. Normal şartlarda viraj kabiliyeti, viraj dönüşü.
E bir bakalım o zaman viraj dedin.
Bu otomobil bayağı iyi.
Ya çok çok iyi gidiyor tabii yani. Geçen mesela kullandığında sen direksiyon hissini önce yetersiz buldun ama sonrasında birazcık kullanınca o daha iyi buldun.
Evet, biraz kullandıktan sonra daha adapte olduk.
Hani ben sana söyleyeyim yani gayet iyi. Yani yol tutuşu baksana.
Tabii tabii.
Fazla da hani.
Çok da gazlamayalım, yakalanmayalım.
Aa, burada bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hem öyle arkadaşlar çok da enteresan bir şey var. Yani burası vahşi doğanın içinde bir yer. Nüfus az, yerleşim yerleri birbirinden uzak ve doğal hayat var. Bizi uyardılar, geyik yola çıkmasın, sıçrar falan diye.
Geyikler var değil mi? Çıkabilir.
Yani hani bizde ne çıkar? İnek çıkar.
Geyik sıçrarsa biz de bence sıçrarız.
<laughs> Ama buradaki vallahi ama buradaki geyikler öyle bildiğiniz geyik değil arkadaşlar.
Ufuk abi
Yani hani bayağı bir
bir, E, bir E X yani E X otuz boyutu var.
yani bundan büyük olabilir.
Geçen sefer eleştirdiğimiz şeylerin bazıları yine bu otomobilde de var. Mesela evet, yine cam tavanın perdesi yok. İsveç'te bayağı iş yapıyor. Ya bu adamların bunu neden yaptığını burada görüyorum. Bak, buz gibi cam. yirmi beş derecede buz gibi.
Ya bir de Göce'ye, Antalya'ya gelsinler de <laughs> görelim.
Ama göce, göce, göce o İsveçleri bir getirelim görsünler. İkincisi evet. Yine biraz dikkati dağıtan, her şey burada olan bir multimedya ekranı var.
Gözün şeyde olamıyor.
Yok.
Yani ekranda olamıyor. Yani ben her an Kaç kilometre hız yapıyorum ya da navigasyona baktığımda biraz endişe duyuyorum.
Yani çok haklısın.
Bunu söyleyeyim.
Ee, aynı şeyi bir daha düşünüyorum.
Kal.
Geçen seferki yorumum değişmedi. Yani keşke şurada en azından bir head-up display ekran bir şey olsa. Bu arada gördüğünüz gibi telefonumu da bağlıyorum. Head-up display ekranı olsaymış da mutlu olsaymışız diyoruz. İkincisi, evet, yine bir Volvo geleneği olarak Apple CarPlay.
Ha, bağlandı. Güzel.
Buyurun. Bunu sormuştunuz.
Güzel.
Apple CarPlay bağlı. Yani geçen sefer gösteremediğimiz bazı şeyler olabilir diye gösteriyoruz. Mesela geçen sefer gösteremediğimiz dörtlü butonu da hemen burada.
Yani sadece multimedya ekranında değil, yukarıdan da dörtlüleri çalıştırabiliyorsun.
Ee, burada da var. Orada da var. Ee, birkaç soru sormuştunuz. Hazır Ufuk abiyle bulmuşken ben onları ona sorayım. Neden sence E X otuz alınır? Başka bir otomobil varken. <laughs> Hadi bakalım.
E, valla tabii ki birinci öncelik Türkiye'de biraz fiyatla ilgili. Bu da yüzde on Ö T V diliminde karşılaştığında sana yüksek menzil veriyor. Premium bir modele biniyorsun. Yani başlangıçta olsa. Çünkü Volvo hani başlangıcı bile olsa, giriş segmentindeki bir model de olsa sana gerçekten bir premium hissiyatı veriyor. İşte öndeki bu Harman Kardon soundbar, yani inanılmaz, kendini şeyde hissediyorsun. Konser salonunda bütün ses karşıdan geliyor. Direksiyon simidi çok hoş. Yani tabii ki bu en çevreci Volvo modeli olması itibariyle de daha böyle minimalist. Oyuncak yok, buton yok, daha çevreci malzemeler kullanılmış, geri dönüştürülmüş falan. Bir sürü bence neden olabilir. İlk başta ama fiyat.
Volvo alabilmek ya. Bu paraya Volvo alabilmek. En temel teşvik edici şey bu. bir nokta dokuz milyon bantlarına Volvo. Peki ikinci soru şöyle. E bu otomobilde hiç premium hissiyatı yok diyor çok fazla izleyici. Haksız bir soru değil. Haksız bir şey. Bir kere B segmenti. İki, tabii ki kullanılan malzemeler geri dönüştürülmüş deyince bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Yani bir kullanıcı için geri dönüştürülmüş veya dönüştürülmemiş çok da bir şey ifade etmiyor. İnsanlar yumuşak malzemeye bakıyor. Ama bakın mesela buradaki malzeme güzel bir malzeme. Kapı işlerindeki malzeme de, atlara bak ya.
<laughs> Giydirmişler yalnız.
Kapı işlerindeki acayip, kapı işlerindeki malzemeler de güzel deriler.
Aa evet.
Ama biliyorsunuz bu deriler gerçek deri değil. Önce bunu hatırlatalım. Evet, yani premium diye hissettiğiniz şey sizin eğer X C altmış, X C doksan sa bu otomobil zaten otomobil değil. Yani onu da size söyleyelim. Yani bazı, çünkü temel eleştiri işte önce bu fiyata böyle bir otomobil mi olur? Sonra B segment otomobil karşısında bunlar mı olur? Sonra bu otomobil premium değil ki. Ya ben dilim döndüğünce anladığım kadarıyla yanıt vermeye gayret edeyim. Haksız sorular değil bunlar.
Evet.
İkincisi B segmenti. Ama bu arada enteresan, ben boyutlarına baktım otomobilin dört yirmi sekiz civarlarında. Volkswagen Golf ki kompakt segmentin A babalarındandır. O da dört nokta üç metre civarlarında, yani aslında benzer gibi.
Bir düğme bunda yok. Her şeyi ekrandan ayarlamak durumundasınız.
Bence olmalı.
İngilizler ne diyor buna? Glove box, yani torpido gözü.
Evet. Torpido gözü.
Torpido gözünü arkadaşlar buradan açıyorsunuz. Yani alışmak çok öyle kolay değil.
Şimdi şuradan mesela şöyle Bak, bak şimdi.
Şu şeyden ha,
Car, One Pedal, the Glove Box.
evet, buradan açılıyor.
Yani dedi Ufuk abinin biraz alışmak gerekiyor.
Ay, aynalı, aynaları böyle ama mesela Togg'da da artık böyle yan aynaları böyle ayarlayabiliyorsunuz.
Evet.
Bagaj tabii ki küçük.
Bagaj küçük.
Yani hani bunu bir aile, bebekli bir aile falan kullanamaz.
üç yüz litreler, evet üç yüz on dört litre civarlarında, yani küçük mü?
üç yüz, üç yüz on falan civarında.
Evet, tartışmasız küçük.
Evet.
Bence yani en temel şeyi iç mekan oyuk tasarlanmış. Buralar ferah. Buralar ferah.
Evet, sen baksana yani
Yani hani hakikaten dizin, bacağın, baş mesafe, baksana baş mesafesine.
çok iyi, çok iyi.
Ya bu kısımlar iyi.
Evet.
Yani temelde şunu düşünerek bu otomobili almak lazım. Bir, yüzde on vergi diliminde olmasa bu otomobil bu kadar satar mı?
Tabii biz şu andaki kullandığımız araç değil, şeyden söz ediyoruz.
E X otuzun Türkiye'de satılan versiyonu.
Normal E X otuz. Evet.
Çünkü zaten şu anda bu otomobilin Türkiye'de yüzde onluk vergi diliminde bir modeli Türkiye'ye gelmeyecek. Ama Volvo Türkiye Genel Müdürü Ali Can Emiroğlu özellikle bu otomobilin Türkiye'de satabilmesi için yüzde onluk vergi dilimine uygun bir versiyonu, yani arkadan itişli versiyonu da talep ettiklerini söyledi. Bakacağız. E X otuz iyi satarsa bence teşvik edici olabilir.
Ama zaten iyi satıyor baksana, yani insanlar araya birilerini koyup işte sorularda hani bana göre premium değil diyenlere işte cevap abi satıyor yani.
Ama yine tekrar ediyorum.
Ha? <laughs>
Şu anda şu anda Euro bugün başı bugün ayın kaçı?
on Temmuz.
Ee, on Temmuz. Bugün atıyorum Euro kırk yedi.
Dün doğum günümdü.
Tabii Ufuk abinin de bu arada doğum gününü bir kere daha kutluyoruz.
<laughs>
yirmi beş yaşına girdi. Oradan kendi, kendisine doğum günü mesajları atın ki mutlu olsun.
Selam arkadaşlar. <laughs>
Biz burada dün pastasını kestik.
Ay ay.
Ama şöyle diyeceğim. Mesela bugün Euro kırk yedi. Yarın elli olduğu zaman o otomobili de yüzde on tutamayacaklar.
Tutamayacaklar.
Dolayısıyla yani eğer bu kurlar bu şekilde kalırsa şansları var. Hele bir de bu otomobilin yüzde on vergi dilimine uygun olan arkadan itişli versiyonu gelirse yine şansları var.
Evet. Türkiye'de E X otuz satışa sunuldu. Otomobiller on beş Temmuz itibariyle sahiplerine teslim edilecek.
Evet.
Büyük talep var. yüzde on Ö T V dilimiyle geliyor. Volvo Türkiye, biliyorsunuz bu otomobil Belçika'da üretiliyor arkadaşlar. Belçika'daki fabrikayla temastalar. Neredeyse Türkiye için ilk etapta üretim yapıyorlar ki talebi karşılayabilsinler diye. İkinci söyleyeceğim şey, arkadan itişli bir versiyon için konuşuluyor. Büyük ihtimalle böyle bir otomobilde üretilecek. Şu anda bizim kullandığımız cross country olan modelde, yani çift motorlu önde ve arkada iki motoru olan versiyonda yıl sonuna doğru gelecek.
Sene sonunda, sene sonunda gelecek.
Cross country modeli ise de Kasım dendi değil mi? Yani sene sonu mu diyelim.
Sene sonunda Türkiye'de kesin olacağını tahmin ediyoruz.
Ha, yani
Bir kere daha tekrar etmek gerekirse aşağı yukarı boyutlar aynı. bir nokta dokuz milimetre daha yüksek. Bu otomobilin gövdesi ve şasisi Birazcık daha sıkı hale getirilmiş ki siz yoldan çıkmak isterseniz otomobilde size cevap verebilsin diye bunu özellikle anlattılar. Süspansiyon sistemini değiştirdiklerini söylediler. Çok kollu bir amortisör sistemi varmış bunda, arkada dört tekerlekten çekişli olduğu için. Yani diğerinden en temel ayrıldığı şeyler bunlar. Tabii oldukça hızlı. üç nokta yedi saniye sıfır yüz kilometre hızlanması, yola iyi tutunması da artılarından birkaçı. Yani işin özü bir kural var. yüzde onsan satabiliyorsun, yüzde onun üstündeysen yine satabiliyorsun ama az satıyorsun.
Az satıyorsun.
<laughs> İşte onu Volvo bu sene yaşayacak ve görecek. Eğer bu rakamlar böyle kalırsa belli ki E X otuz tıpkı B Y D'de olan eleştiriler gibi eleştirilip eleştirilip satın alınmış diye B Y D'de <laughs> E X otuzda herhalde eleştirilip eleştirilip garajına koyulacak gibi düşünüyorum.
Aha, evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Siz de yorum yapın lütfen.
Evet.
Yorumlarınızı yine bize aktarmayı unutmayın. Diğer videoyu da arzu ederseniz hemen buraya linke bırakalım.
Diğer.
E X otuzun Göcek'te çekmiş olduğumuz test sürüşü, Türkiye koşullarının test sürüşünde de otomobili görebilirsiniz. Abi bir bilgi daha verelim. Biz burada birazdan makyajlı X C altmışı da kullanacağız. Eğer X C altmışta ne değişti diye merak ediyorsanız şimdiden takibinize alın.
Takip edin.
O çanın, e, açmayı unutmayın. <laughs> Biz İsveç'ten, Göteborg'dan sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.